Herkese merhaba, ben Asya. Bugün sizinle ben internetten aldığım makyaj malzemeleri ve diğer oyuncakları açacağım. Şimdi başlayalım. Burada şöyle bir şey var. İçinde böyle bir ruj var. Şöyle göstereyim. Şöyle. İçinde ne olur ne olmaz yedek bir ruj var. Şöyle. Yıldız şeklinde. Şimdi böyle bir aynamız var. Bakın. Açalım. İçinde böyle simler var. Böyle yayılabiliyor. Şöyle açılıyor, kapanıyor. Şimdi böyle bir dosya mı, dosyamız var. Şimdi açalım. Şöyle açtık. Böyle içinde de böyle simler var. Şöyle burada deniz kızı resmi var. Şöyle bizim böyle eşyalarımız var. Neyse. Bir de şöyle bir oyun oynayabiliriz. Mesela böyle. Bu aynadan bakarak ruj sürebiliriz. Ya da bununla sürebiliriz. Bunun da daha kolay olabilir. Benim makyajımı beğendiyseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Neyse şimdilik görüşürüz. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Herkese bay bay.